Evet çocuklar, şimdi size Gmail hizmeti üzerinden, servisi üzerinden E posta hesabı nasıl açılır onu göstereceğim. Google amcaya geldik. Google amcaya Gmail diye yazıyoruz. Google amcaya Gmail yazdığımız zaman burada bazen şuna dikkat edin. Buralarda reklam diye yazar. Koyu harflerle reklam diye yazar. Şimdi bakıyoruz çıkmadı. Ama bazen çıkıyor, bazen çıkmıyor. Şurada reklam diye yazanlara girmiyorsunuz. Onlar bizim okul ağımız tarafından engellenmiş zaten sıkıntılı linkler. Sıkıntılı linkler. Sizler burada ne yazıyor? Gmail ücretsiz, gizli ve güvenli E posta, Google Workplace. Şurada oturum açın var. Bakın aynı şekilde görebiliyorsunuz. Burada Gmail hesabı oluşturma. Bastım. Hesap oluştur. Bastım. Ya da şuna basabilirim. Hesap oluşturma sayfasına. Beni buraya gönderdi. Başka buraya nereden ulaşabilirim? Oturum açın dedim. Şu sayfa üzerinden şuraya hesap oluşturun. Kişisel kullanım, çocuğum işte veya işletmemde kullanmak için. Ben kişisel kullanımı seçiyorum. Buraya şimdi sanal bir insanın bilgilerini dolduracağım. Bilgiler doğru değil, sallayacağım. Bilgiler doğru değil, sallayacağım. Sizler de aynı formatta, yani burada sizler sallamayın ama. Yani gerçek bilgilerinizi yazınız. Adınızı gerçekten yazın, soyadını gerçekten yazın. Ben e, ekranda da e, bilgileri paylaşmamak için şu anda bilgileri sallayacağım. Ad kısmına isim yazıyorum. Ad kısmına isim yazdım. Soyad kısmına soy isim yazdım.
İsim
Bakın şurada otomatikman bana bir öneride bulundu. Burada kullanıcı adını bulmak genellikle kolay değil. Kanalımızı açarken de, bilgisayarın minik elleri kanalımızı açarken de buraya ben bilgisayar minik elleri diye yazmıştım. Bilgisayarın minik elleri otomatikman burada kendi oluşturuyor. Daha önceden başkası bir isim almışsa, kullanıcı adı almışsa, mesela bu kullanıcı adı daha önceden alınsaydı bana öneremezdi. Bunların yerine diyor bak şunları da kullanabilirsin diyor. Şu an burada görüyorsunuz. Sonra şifre oluşturuyoruz.
Güçlü şifre oluşturma kurallarına göre bir şifre belirliyoruz. Güçlü şifre oluşturma kurallarına göre bir şifre belirliyoruz. Bunlar neydi? Hem bunları hatırlayalım. Büyük harf, küçük harf, en az sekiz karakter,
Gizli semboller gibi.
özel semboller, soru işareti, et işareti, nokta, virgül gibi, ünlem gibi özel simgeler ve o şifremizi unutmamak için rastgele bir cümle öbeği belirliyorduk.
Ünlem.
İyi tatiller, iyi dersler gibi. Sonra onun harflerini özel sembollerle değiştiriyorduk. Doğru mu?
Evet.
Şimdi bakın canlı olarak size önce kolay bir şifre yapacağım. Şifrem bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz koydum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz yazdım. Burada çıkmadı. Çıkmadı. Ama kenarda şifrenin güvenlik derecesini gösteren yeşilli kırmızılı ibareler çıkıyor genellikle. Bu sizde çıkacaktır. Bende şu anda çıkmadı. Şimdi güçlü bir şifre koyuyorum. Ne oldu? Baktın mı? Şifreyi göstermiyorum. Bunun yerine altta oturum aç diyor. Ben ileri dedim.
Aa, hocam
Bakın ne dedi? Şifre en az sekiz karakter.
Sekiz tane olması gerekiyor.
Sonuna bir tane de
Tatil.
buraya kendi cep telefonu numaramı yazabilirim. Eğer cep telefonu numaramı yazarsam şifremi unutunca telefonuma mesaj olarak gönderilmesini sağlayabilirim. Şifremi unutursam telefonuma mesaj olarak gönderilmesini sağlayabilirim. Ben buraya kendi telefonumu yazıyorum. beş yüz kırk iki. Burayı ne yaparız? Burayı.
Sansür atarım.
Evet. Burayı sonra kapatırız. beş.
Telefon yerine isteğe bağlı. Burayı telefonla birlikte telefon yerine e, telefonla birlikte kurtarma e-postası. Başka bir ikinci e-postanız varsa onu yazabilirsiniz.
Hocam yedek
Ben kendi e-postamı yazıyorum. Bunu kapatmayacağım. Sizler de isteğe bağlı e-posta yerine benim e-postamı yazabilirsiniz. Kurtarma e-postası olarak.
Bizim telefon numaramızı.
Telefon numarasını yazmazsınız ama e-postayı yazarsınız. Doğum tarihimi yazıyorum. Hep soruyordunuz ya doğum günümün ne zaman olduğunu. Şu anda görmüş olursunuz.
Ne olacak? Eylül. Aa ben de Eylül. bin dokuz yüz doksan bir.
Cinsiyetimi seçiyorum.
Ben kız seçiyorum.
İleri diyorum.
Ben kız seçiyorum ya.
Bakın şuradaki maddeleri eğer açtığın zaman, e-postayı açtığın zaman ücretsiz bir şekilde şu yasal yükümlülükleri kabul edersin diyor. Diyor. Bunları kabul etmemi istiyor. Şu an e-postam açıldı. Şu an e-postam açıldı. E-postam açıldıktan sonra burada gördüğüm bütün servisleri, bu servislerin hepsi benim e-postama bağlı. E-postam Gmail hesabım üzerinden ücretsiz on beş gigabayt alana sahibim. Driver'a dosyalarımı bedava bir şekilde. Geç bakalım Efe, hoş geldin. Ücretsiz bir şekilde Driver'a on beş gigabayt depolama alanına sahibiz. Sadece o da değil. Bakın kendimize ait YouTube hesabı tanımlama, kişiler ekleme, fotoğrafları saklama ve düzenleme, Google takvimler, Google Meet, biliyorsunuz Zoom gibi bizim biliyorsunuz Zoom gibi bizim toplantı oluşturma programı, Google Play uygulamalar. Bu hesabı Android cihazlarımızda da yapabiliriz. Blogger, web sitesi açma, e-tablolar, dokümanlar, Google'ın bulut üzerindeki her bir hizmetini, formlar, her bir hizmetini bu hesap üzerinden kullanabiliriz. Buradaki amacımız şimdi Gmail olduğu için ben Gmail'e giriyorum. Gmail'e girdikten sonra Gmail'e girdikten sonra böyle bir alan açılıyor. Gelen kutusu, gönderilen kutusu, burada bana gelenler saklı. Burada ise Benim gönderdiklerim tutuluyor. Ben bir mesaj yazmak istediğim zaman, karşıya bir mesaj göndermek istediğim zaman oluştura basıyorum. Diyorsam onun e-posta adresini yazıyorum. Başlığı mutlaka yazmam lazım. Eğer başlığı yazmazsam, e-postaya başlık yazmazsam Gmail servisi e-postayı spam, zararlı bir mail olarak görecektir. Zararlı bir posta ileti olarak görecektir. Karşıya buna güvenmeyin diye uyarı verecektir. Eğer başlık olmazsa. Başlık koymak o yüzden önemli. Burada da içeriği yazıyorum. Dosyalar ekleyebilirim, resimler ekleyebilirim, videolar ekleyebilirim. Ya da direkt yazı yazabilirim. Mesaj yazabilirim. Asıl amacı aynı kelime işlemci programında olduğu gibi yazmaktır. Ama dosya eklemek istiyorsam dosya eklemek için de şuradan, bakın tekrar gösteriyorum, gösteriyorum. Şuradan driver kullanarak dosya ekle diyor. Ya da ataç simgesi dosya ekle diyor. Eskiden beri bunun amblemi çok değişmemiştir. Bilgisayarımdan dosya ekleyebilirim. Bilgisayarımdan herhangi bir dosyayı tutup ekleyebilirim. Bakın dosya bu şekilde yükleniyor. Bu dosyanın da sınırı var. yirmi beş megabayt üstünde olamaz. Dosya yirmi beş megabayt üstünde olduğu zaman driver'a yüklememiz gerekiyor. Driver üzerinden buraya link verebiliriz. Buraya dosya oluşturmak, dosya eklemek, iliştirmek için yirmi beş megabayt ve altında olması gerekiyor. Burası önemli. Anlaşıldı mı? Sormak istediğiniz bir nokta var mı? Yok mu? O zaman